Hünkar. Hünkar. Oğlum. O ne? U. O ne? O ne?
Vallahi terasa çıkmak akıllı şey değil bence.
Nice niet slim. Kayarsınız.
Ya.
Karo'nun sesi geliyor. Die Karo is echt ziek abi man.
Geliyor mu?
Geliyor.
Gel buraya.
Hünkar. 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 Hünkar.
Buradaki kim lan?
Ve karşıdan geliyor psikopat aslanımız Karo.
Şurada bir adam var da ötmesin sonra.
Aynen o.
Şu adam ötmesin sonra.
Ne?
Şuradaki adam ötmesin sonra diyor.
Ne?
Şu gelen adam ötmesin sonra diyor. Sultanı duyuyor musun Sultanı? O da mı kangal?
Ha?
O da mı kangal? Hangisi o?
O başka. Arkada var.
He?
Yürü oraya doğru yürü.
Burada kral çok lan kayarız mayarız da.
Ha?
Kayarsak diyorum.
Yok ya ben Kaynar.
He? Weet zeker?
Abi boğuşmuş bu yine.
Ha.
Ne zaman boğuştu?
O boş ver la haydi hadi.
Abi yapma, üzerime getirme şu köpeği.
Yaralar daha düzelmedi.
Abi çayıra gitmeyin, çimene gitmeyin.
İşte ben de diyorum ya.
Abi Aytaç abi tutamazsın. Aytaç abi tutamazsın. Gel abi gel. Seninkini de videoya alalım. Efendim? O bizim abi, bizim sayılır. Aytaç gitme. Aytaç abi nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Karşıdan da güzel bir köpek geliyor.
Abi bana bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok.
İsmi ne abi bunun?
Bu Tora Bey.
Tora Bey. Abi bana yaklaştırma.
Yok. Nereden geldin?
Biz Den Haag'dan geliyoruz abi.
Den Haag'dan mı?
Evet abi. Abi şöyle köpeğini bana doğru çevir de çekeyim. Efendim? Geliyorum abi. Tora Bey. Güzel bir köpek. Abi şöyle yanımdan geç. Şöyle sen yanımdan geç de. Ben oraya doğru gideceğim.
Gel sen. Gel. Bunlar şimdi birbirine anlaşamaz, gel.
Sen onu çek abi de ben de geçeyim.
Gel. Gel oğlum.
Tora Bey de güzel bir köpekmiş maşallah abi. Kimin en iyi abi?
Bu şeyin Boluca'dan.
Boluca'dan.
He.
Boluca Kennel'ın güzel Tora Bey'i.
Evet, yavruken getirdim onu.
Maşallah.
Değil mi oğlum?
Şimdi Karo ile Hünkar'ın buluşması. Tamam da abi ben nasıl geçeceğim bunun yanından? Abi ben ortada kaldım.
Bulut gel gel.
Ya manyak mısın ya?
Aytaç biraz kısa tutsun, sen geç hadi.
Aytaç abi sen...
Geç geç.
Aytaç abi sen...
Geç bunu. Ha? Yok, burada diyor. Arkadaşlar Den Haag'dan geldi de.
Hünkar. Öbür köpek de Boluca Kennel'dan gelmiş. Güzel bir it.
Erkek o ya.
Biraz yaklaştır Aytaç. Yok yok, kaplayacaksın.
Tutamaz, tutamaz, tutamaz.
Ha? Bir şeyi falan tut.
Sus. Hey, sus. Şşt, yeter. Sus.
Yeter. Tamam akıllı. Akıllı.
Arkadaki hoşuma gitti ha.
Yollara şimdi onlar böyle
3 tane müthiş Türk çoban köpeği.
dövüştürüyorlar, mövüştürüyorlar. Şimdi Hollandalılar bir şeydir, ondan buraya geldim. Gel. Gel çıkarsa gel kaç.
Yürü oğlum.
Gel. Hadi gel oğlum.
Şeyden yerin üstüne iş.
Abi öbür köpek de acayip ha. Adam tutamıyorum öbür köpeği. Maşallah.
Hadi gel oğlum. Lan gel, yordum ben. Geliyor. Tut tut tut. Yoruldum vallahi yoruldum.
<laughs> Çekmem lazım abi, dur.
Kime niye ettin ettin.
Dur abi dur. <laughs>
Gel lan.
Ah.
Ne oldu lan?
Abi.
Oğlum böyle. Şok geçirdi seni köpek.
Abi köpeğin göğsünü ofala. Kalk oğlum.
Gel. Yoruldu ben.
Yürü oğlum. Abi karoyu çek.
Kara gel. Gel. Bir yoruldu iyice. Gel.
Yürü oğlum hadi. Hadi kalk oğlum.
Gel oğlum. Kalk oğlum. Hadi oğlum. Gel. İyice yoruldu bu.
Nefesi abi, nefesi gitti köpeğin. Sen onu götür sal. Çekiyorsun ya.
Zaten şey oldu bu. Sabahtan beri koştu ya. Gel. Gel.
Abi
Gel oğlum. Gel oğlum.
bu çok kilolu ya, biraz kilo verdir buna.
Dur oğlum ya. Gel oğlum ha. Bayağı bir gel buraya gel.
Ayağında yara mı var abi?
Ayağında şey çıktı. Nasıl çıktı?
He. Abi bunun vallahi kilo vermesi lazım abi bu köpeğin. Çok kilolu.
Gel. Gel oğlum. Çık çık sen çık da ben biraz onu direğe bağlayayım. Yoruldum ya. Hep peşteyiz.
Yavaş. Yavaş oğlum, bir de sen dalma.
Dur oğlum dur.
Gel buraya.
Kaç yaşında bu?
2 yaşında ya.
2, 4. Yavaş.
Bir tane dişi var bende 4 yaşında arabada.
Yavaş. Daha doymadım. Gel. Daha doymadım ben. Kuduruk.
Neye doymadı ha? Hala saldırmak istiyor, görmüyor musun?
Saldırır. Normaldir bak.
Ha, ne bakım varsa gör. Ne var?
Gel hadi.
Yordun beni. Gidelim.
Gel.
Antrenman oldu.
Oğlum gel hadi.
Yok.
Sen de benden mi gıcık aldın lan? Onun sahibiyim diye.
Hoe oud is hij nou?
Karo 5'e girecek.
5 var mı abi karo?
Girecek de. 4.
İyi bağlı mı oraya?
Abi köpeği mahvetti ya.
Deli ya, hij is gek.
Acıdım köpeğe. Nasıl tuttu gördün mü? Köpek şok <laughs> geçirdi ya.
Yıkıldı gelijk. Heb je gezien? Az yaklaştırayım biraz bir.
Abi maar die hond is te dik man.
Ja, dat is geen waardeloos hond.
Boluca Kennel'dan gelmiş ama <laughs> Allah köpek aniden şok geçiriyor ya.
Pis yıkıldı la. Açı da top kamer op.
<laughs> Ya tuurlijk. <laughs> Kamera çekiminde hepsi var abi.
Korkudan bayıldı.
Hij is twee keer Karo.
Ya. Abi o köpek 85 kilo vardır ha.
Fazla.
Fazla mı?
Ik denk een hond <laughs> bijna denk ik. Karo deli ya, hij is gekke hond.
Valla precies een hond naar mijn wensen gewoon. Heb je die foto van die dochter?
Hangi? Ja, var.
Ik dacht, nou.
Bizim köpek.